Teknolojinin merkezine hoş geldiniz. Ben Kaan Canarsoy. İnceleme köşemizde bugün HyperX'in oldukça mütevazi ve PS4 için özel olarak dizayn edilmiş oyuncu kulaklığı Cloud PS4 modeline yakından bakacağız. Bir yere ayrılmayın. Ve bu tarz gaming ürünlerini kanalımızda daha çok görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit arkadaşlar. Eğer abone değilseniz kanala abone oluyorsunuz. Bu videoya hemen bir tane like atıyorsunuz ve bunun dışında da incelememi istediğiniz ürünleri yorumlar kısmından bana ulaştırıyorsunuz. Bu kadar. Şimdi incelemeye geçelim. Kutu içeriğimizde kulaklığımız gibi oldukça mütevazi. Kutu içerisinden plastik bir korumanın içinde kulaklığımızın kendisi ve yanında da çıkarılabilir mikrofonu çıkıyor arkadaşlar. Bunun dışında da HyperX'in hızlı başlangıç kılavuzu ve bir adet de katalog bulunuyor. Şunu şöyle yerleştirelim. Evet, kulaklığımız genel olarak bu şekilde. Kulaklığın üzerinde çıkarılabilir mikrofon olması gayet güzel çünkü kulaklığın genel tasarımına bakacak olursak sadece oyun oynarken değil dışarıda müzik dinlerken de kullanabileceğiniz oldukça şık bir kulaklık kendisi. Dolayısıyla bunu buradan çıkarınca dışarıda kullanmaya da gayet uygun bir hale geliyor. Genel tasarım oldukça sade olmasına rağmen gayet şık görünüyor. PS4 için özel olarak üretilmesinden dolayı alüminyum kısımlar ve üst tarafta görmüş olduğunuz dikişler Royal Blue diye geçen özel bir mavi renkte tasarlanmış. Şimdi yiğidi öldürelim, hakkını yemeyelim. Her ne kadar sade bir tasarıma sahip olsa da oldukça premium bir hissiyatı var kulaklığın. Kulaklığın iskelet yapısı oldukça sağlam ve elinize aldığınızda bunu net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Kafa bandı kısmında ve driverların yan taraflarında bulunan HyperX logoları oldukça tatlı görünüyor. Bunun dışında da cihazın lisanslı bir ürün olduğunu gösteren PlayStation logoları da genel tasarımı tamamlamış oluyor. İçinde hafızalı köpük bulunan suni deri yastıklarımız oldukça pofuduk bir yapıda. Öyle çok büyük değiller ama tam ayarında yapılmış diyebilirim. Zaten günlük kullanımda da hani bunu dışarı çıktığınızda, işe giderken, müzik dinlerken de kullanabileceğiniz bir kulaklık olduğu için bu şekilde tasarlanmış olması bence gayet yerinde olmuş. İç hacim olarak da çok geniş olmasa bile yeterince genişler. Kulağınız ne üstten ne de yanlardan hiçbir şekilde değmiyor. Değse bile sizi rahatsız etmeyecek boyutlarda. Yani genel olarak ben bayağı bir rahat ettim diyebilirim. Zaten Cloud serisinin ismi de buradan geliyor. Bu kulaklığı taktığınızda arkadaşlar bu yastıklama sistemlerinden dolayı kendinizi böyle bulutta hissediyorsunuz gibi düşünerek isimlendirilmiş bir ürün zaten bu. Dolayısıyla bu yastıklar ve kafa bandı kısmındaki bu yastık oldukça rahat bir kullanım sunuyor. Yalnız belirtmem gereken bir nokta var arkadaşlar. Kulaklık her ne kadar iskelet olarak çok sağlam olsa da cihazın sabitlenmiş kulaklık kablosu ve bunun dışında da driverların hemen üstünde bulunan bu dışarıdaki kablolar zarar görmeye birazcık müsait. Yani bu kulaklığı dikkatli kullanmazsanız ve bu kablolara zarar verirseniz maazallah kulaklığımız direkt olarak çöpe gidebilir. Dolayısıyla bunların bu kadar açıkta olması benim çok da hoşuma gitmedi. Ya da en azından bu kablo takılıp çıkarılabilir bir formda gelebilirdi. Kablodan bahsetmişken HyperX Cloud PS4 modeli 1.3 metre uzunluğunda bir kabloya sahip ve uç tarafında da 3.5 mm'lik bir jack girişi bulunuyor. Genel itibariyle oldukça sağlam bir yapıda olduğunu söyleyebilirim. Örgü bir kablomuz var ve bu örgü malzeme oldukça kalın. Yani biraz önce de dediğim gibi bu bağlantı noktasındaki driverlara bağlanan noktadan kopmadığı sürece bu kabloya kolay kolay zarar geleceğini ben düşünmüyorum şahsen. Kontrolcüye bakacak olursak öyle çok gelişmiş bir kontrolcümüz yok. Kontrolcünün üzerinde sadece sesi açıp kısmaya yarayan bir adet tekerlek ve mikrofonu sessize almaya yarayan bir adet switch bulunuyor. Bunun dışında yok 7.1 özelliği, yok müzik modu, yok şusu, yok busu, bu tarz şeyler bulunmuyor arkadaşlar kontrolcümüzde. Zaten PS4 için geliştirilmiş bir kulaklık olduğundan dolayı çok da böyle Virtual Sound 7.1 Surround'lara girmemişler. Ama şöyle bir detay da var arkadaşlar. Ürünün web sitesine bakacak olursak web sitesinde kulaklığın özellikleri arasında oyun içinde 3 boyutlu ses verdiğini söylüyor bize. Yani bunun içinde geliştirilmiş farklı bir teknolojilerin mevcut. Sadece kontrolcüde bunu göremiyoruz. Teknik özelliklere de yakından bakacak olursak kulaklığımızın üzerinde 53 mm'lik neodymium mıknatıslara sahip driverlar bulunuyor. Frekans aralığımız 15 Hz ile 25.000 Hz arasında, empedans değerimiz 41 ohm ve ses şiddeti de 95 desibel olarak belirtilmiş. Kulaklığımızın ağırlığı 325 gram, mikrofonu da eklersek 337 gram oluyor. Mikrofon tarafına gelecek olursak da karşımızda gürültü önleyici özelliğe sahip bir adet çıkarılabilir mikrofon bulunuyor. Frekans yanıtı 50 Hz ile 18.000 Hz arasında, hassasiyetimiz de eksi 39 desibel olarak belirtilmiş. Mikrofon performansı ise şu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi HyperX'in Cloud PS4 modelinden duymaktasınız. Sesle herhangi bir oynama yapılmamıştı. Direkt olarak telefonu ses kaydedicisi programı üzerinden bu sesi kaydettim ve hiçbir yükseltme yapmadan şu an size sunuyorum.
Ve son olarak arkadaşlar benim kulaklık ile ilgili görüşlerime gelecek olursak videonun başında da söylediğim gibi kulaklık çok sade görünmesine rağmen bence gayet şık bir ürün ve oldukça sağlam bir yapıda geliyor. Bunu elinize aldığınızda net bir şekilde hissediyorsunuz. Bunun dışında da üstüne gelen premium hissiyatı cabası oluyor. Belki de Cloud serisinin tasarımında değişikliğe gidilmemesinin sebebi de budur arkadaşlar. Çünkü bu sade tasarım altında kullanıcıya ihtiyacı olan her şey sağlanıyor. Bu benim kendi yorumum ama HyperX bu işi net bir şekilde çözmüş arkadaşlar. Bence kulaklık konusunda hakikaten başarılı adamlar. Yastıklarımız abartı bir şekilde pofuduk değil ama oldukça rahat. Zaten dediğim gibi günlük kullanımda da rahat bir şekilde kullanmanız için çok hantal, çok iri bir kulaklık üretmek istememişler. Bunun dışında dikkatimi çeken en önemli detaylardan birisi ses izolasyonu çok başarılı. Ne siz müzik dinlerken ya da film izlerken dışarıya ses veriyor ne de kulaklığı kulağınıza taktığınızdan itibaren dışarıdan ses alıyor. Aktif gürültü önleme özelliği olmamasına rağmen bu ses izolasyonu olayını minimize etmeyi başarmışlar. Sizin de bildiğiniz gibi çoğu kulaklık bu konuda oldukça başarısız durumda. Ses kalitesine gelecek olursak da şu ana kadar denediğim kulaklıklardan bir eksiği olmadığını net bir şekilde söyleyebilirim. Hatta birkaç tanesinden ses şiddeti olarak daha da yüksek bir konumda. Dolayısıyla oyuncu kulaklığı alıp da sesini kısık bulan arkadaşlar için çok güzel bir alternatif olabilir HyperX'in Cloud modeli. Baslar, tizler ve midler çok orantılı bir şekilde ayarlanmış. Ne film izlerken, ne müzik dinlerken, ne de oyun oynarken hiçbir şekilde rahatsız olmuyorsunuz ve tüm Sesleri net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Ama öyle çok aşırı bir bas performansı olmadığını da buradan belirtmekte fayda var. Sonuçta bu bir oyuncu kulaklığı ve stüdyoda kullanmak için ya da müzik dinlemek için üretilen bir kulaklık değil. Basımızı sadece ayarında veriyor. Dolayısıyla böyle kafanızı titretecek bir bas performansı arıyorsanız oyuncu kulaklığı dışında başka bir seçeneğe gitmenizde fayda var. Cihaz PS4 için üretilmiş olabilir fakat bunu yine Xbox'ta da Nintendo Switch'te de her şeyde kullanabiliyorsunuz. Zaten 3.5 mm jack girişi bildiğiniz gibi çok evrensel bir giriş. Dolayısıyla bunu takabildiğiniz her yerde bu cihazı kullanabiliyorsunuz. Yalnız bilgisayarda kullanırken kulaklık ve mikrofon girişiniz ayrıysa eğer bunun ucuna bir adet dönüştürücü almanız gerekiyor. Genel olarak şöyle bir toparlayacak olursak arkadaşlar, öncelikle konsolunuzda kullanmak için bir oyuncu kulaklığı arıyorsanız, kaliteli bir marka olsun, sağlam olsun, sade bir tasarıma sahip olsa da bana yeter diyorsanız, gerek ses performansı gerekse rahatlığı açısından ben bu kulaklığı size gözüm kapalı bir şekilde tavsiye edebilirim diyorum ve artık videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın. Bu arada incelememi istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmından bana ulaştırmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videoya da bir tane de like atarsanız tadından yenmez. Görüşürüz. See you.